Sevgili arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün Türkiye'nin önemli değerlerinden bir tanesi Pamukkale Travertenlerindeyiz. Ve burada çekimlerimizi yapıyoruz. Doğal yolla oluşmuş, özellikle kalsiyum karbonatla, biliyorsunuz buradaki yüzyıllardır akan yer altındaki suların birleşmesi, oksitlenmesiyle birlikte oluşmuş tortular zamanla bu şekli alıyor ve adeta e, kar yağmış e, görüntüsünü veriyor. Gerçekten müthiş bir görüntü var burada. Pamukkale Travertenleri daha önce geldiğim bir yer. Ee, bu benim üçüncü gelişim buraya. Şahane bir görüntüsü var. Birazdan travertenleri yürüyeceğiz ve şifalı sulara dokunacağız. Umarım e, vücudumuz şifa bulur ve daha sonra da önemli bir Roma kenti olan Hierapolis'i e, ve nekropolleri ziyaret edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, şu anda buz gibi travertenlerin üstünde yürümeye başladık. Gerçekten harika bir his. Sabahleyin de oldukça soğuk oluyor. Henüz sıcak su kaynağına gelmedik. Evet. Oh, gerçekten şifayı iliklerinize kadar hissediyorsunuz, hissetmeye başlıyorsunuz. Hafif buğulu bir güneş var, sisli bir güneş var ve her yeriniz bu beyaz örtüyle çevrili, çevrelenmiş durumda. Buradan şifa kaynağına geldik. Evet. Biliyorsunuz arkadaşlar, Roma döneminde e, <coughs> özellikle Kibele Tanrıçası'nın adının çok da çokça anıldığı bir zamandan bahsediyoruz. E, bu alanda özellikle sağlık turizm çok gelişmişti. E, dolayısıyla bu travertenlere bakarak zaten bunu anlıyoruz. Sıcak su, yeraltı suları, termal kaplıcalar vesaire. Ee, insanlar sağlıklarına çok önem veriyorlardı ve hatta şöyle bir efsane vardır. Şehre insanların giriş yapabilmeleri için önce bir yıkanmaları gerekiyordu. Zaten bundan dolayı Kleopatra havuzu gibi ve travertenler gibi yerler çok revaçtaydı diyebiliriz. Buralarda insanlar yıkanıyor. Daha sonra da şehre <laughs> adeta İslam dinindeki bir yani ona benzer bir şekilde şehre giriş yapıyorlardı.
Tertemiz bir şekilde. Şehrin tabii ki e, enteresan bir ne derler hani uğursuzluğu da var şu anlamda. Biliyorsunuz Medusa tanrıcası ya da Medusa şehre girmemesi için sürekli bütün şehrin girişlerinde Medusa gözleri falan var ya da Medusa kafası var. Daha sonra da bu inanç neye dönüşmüş oluyor? Bizdeki nazar boncuğu inancına evrilmiş oluyor. Evet, bakıyoruz. Hemen konumuza dönelim. Müthiş travertenler. Bakın sarkıtlar, dikitler ee, şurada birleşmiş durumda. Harika. Şu anda travertenlerin şifalı sularına giriş yapmış bulunuyoruz. Ve ayaklarımızı soğuk suya soktuk. Gerçekten buz gibi. Onu belirtelim. Çok ilginç. Sevgili arkadaşlar, şu anda travertenlerdeyiz. Travertenlerin e, tepesinde, daha doğru orada bulunan çok şu anda çok soğuk alan ve ayaklarımı soktuğum bir yerdeyiz. E, şöyle bakalım. Evet. Doğal yolu oluşmuş bir tortu, bir çamurumsu bir yapı var burada. Jel gibi düşünün. Ve <laughs> şu anda gerçekten e, ayaklarım donmuş durumda yani. Videoyu bile sonlandırmak istemek üzereyim. Görüşmek üzere.
Evet, şu anda ayaklarımızı tamamen suya gömmüş durumdayız. Pamukkale Travertenlerinde. Derinlik yaklaşık olarak otuz santim ve sıcak suyun etkisi tüm vücudumuzu sarmak üzere. Yukarı doğru çıka-, çıktıkça sevgili dostlar, sıcak su etkisi de artıyor. Sıcak su daha da daha da ısınıyor diyebiliriz.
Hawa, Pamukkale diýen ýer size-de görkezeýin diýip
Bu his gerçekten çok ilginç. Yumuşacık bir jel var ayaklarınızın altında. Bir kil var ve harika bir his. Evet.